Evet canlarım, iyi akşamlar diliyorum. Bir falla daha karşınızdayım. Fallara başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Burçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu akşam Aslan ve Başak'a bakıyoruz. Evet, buyurun, açıyoruz. Evet aslanlar, kalbiniz ne kadar temiz, ne kadar güzel, ne kadar sevinç gözyaşlarınız var, yollarınız açık, öyle görüyorum. Bu arada kariyer düşünüyorsanız kariyerde zirve yapacaksınız. Zirveye çıkacaksınız. Ayın ortalarına doğru bir düşüş olsa da ayın sonlarına doğru çıkış olabilir tekrardan. Aşkınız da yüksek. Yalnız sağlıkta biraz problem görüyorum sizde. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Eseflenmeyin, stres yapmayın. Bakın şansınız çok açık. Şans durumunuz çok yüksek. Parlayacaksınız aslanlar. Bakın tavus kuşunuz var burada. Kısmetiniz var. Aşkınız yüksek seviyelere tırmanmış. Böyle çok güzel olmuş. Sevinç gözyaşları var burada. Bakın yollarınız hep açık. Şu anda düşünceler biraz karışık. Belki sevdiğinden ayrı olanlar var. Belki okullarından ayrı olan öğrencilerimiz var Aslan Burcu. Onların da başarısı gözüküyor burada. Bakın çok güzel bir at çıkmış, muratları çıkmış. Evet, biraz sekteye uğrasalar da belki ileride düzelecek bu. Evden eğitimlerine devam etsinler öğrencilerimiz. Bakın çocuk burada, Aslan Burcu'na yenilenme geliyor. Aslan Burcu gayet güzel. Şu sınırları zorlamada tertemiz kalpli bir Aslan Burcu var. Çok şanslı giriyor bu aya ve ortalarına doğru sağlığı yükselecek gibi görünüyor. Ama bu aralar dikkat etse iyi olacak. Ay sonuna doğru aşkta biraz düşüşler olabilir. Alması gereken kararlar varsa o kararları alırken dikkatli olması lazım. Hemen atlamaması lazım. Çünkü karışıklık olmaması için, kararsızlık var çünkü. İyi düşünüp iyi tartması lazım. Tertemiz kalpli çünkü haberleri de geliyor yolda zaten. Aşkla ilgili düşünceleri varsa da gerçekten gönülden sevdiği için sevdiğine onay versin. Sevmiyorsa seviyorum deyip karşıdakini de üzmesin. Çünkü aslanlar art niyetli olamıyorlar. Temiz kalpliler çünkü. Böyle görünüyor. Evet, şimdi dönüyoruz başaklara. Başaklar çok yoğunlar. Başaklar çok yoğunlar. Kariyer açısından da öyleler. Aşk açısından daha da yoğun başaklar. Bakın sevdiklerinden haber var. Ayrı olanlar varsa, sevdiklerinden haber almak isteyenler varsa böyle bir kalp dolu kalp var. Sevdiklerinden haber gelecek onlara. Karşılıklı görüşmeleri var. Kariyeri o kadar düşünmüyorlar. Sağlıkta birazcık yalpalıyorlar işte. Dikkat etmiyorlar kendilerine belki. Biraz da stres yapıyorsalar ondan da olabilir. Dikkatli olsunlar onlar da. Ama ay sonuna doğru, ay ortalarında sağlıkları yükselecek. Ay sonuna doğru da hafif düşüşler olsa da tekrar yukarıya kalkacak ayın sonunda. Böyle görüyorum. Bakın burada Bir düşmanları görünüyor. Düşmanlarına karşı dikkatli olsunlar. Belki yaptıklarıyla çok dikkat çekebilirler. O yüzden diyorum ben. Bakın burada muratları var. Muratları olacak Başakların. Harika bir Nisan ayı geçirecekler. Yalnız biraz işte düşüncelerinde bir karışıklık var. İşte birilerine bir şeyler söylemek istiyorlar belki. Hani çok konuşurken konuştuklarına açıkçası dikkat etmeleri gerekiyor. Ağızlarından çıkacak kelimeler çok önemli. Bu kelimeler yıkıp yakmaya yeterli gelecek. O yüzden dikkatli konuşsunlar. Bakın burada onların da bir tavus kuşu var. Çok güzel şansları var. Ev almayı düşünüyorsalar biraz ertelesinler. Ama daha sonra ayın ortalarından sonra bu istekleri gerçek olacak. M harflerinden de bir haber var. Öyle görüyorum. 8 rakamı var. 8 vakte kadar da çok güzel şeyler olacak. Belki ayın 8'inden sonra ayın 8 olabilir, 18 olabilir. Böyle görüyorum ben. Bakın 3 vakte kadar da sevdikleriyle karşılaşacaklar. Karşılıklı görüşmeleri var. Burada bir dinozor çıkmış. Bu da çok büyük şanstır Başaklar için. Ben öyle görüyorum. Çok güzel bir fal oldu. Bir de tabağına bakalım efendim. Başakların bir yandan üzüntülü gözyaşları var, bir yandan sevinç gözyaşları var. Şimdi okula gidemeyen öğrencilerimiz olabilir Başak Burcu. Bunlar üzülüyordur efendim. Ama üzülmesinler, her şey yoluna girecek burada. Burada da aslanları görüyorum. Aslanların da zincirle bağlanmış gibi görünüyorlar. Belki de bağlandıkları, sevdikleri biri var onların. İşte inişli kalkışlı günler yaşıyorlar ama birini gerçekten seviyorsalar sevdiklerini söylemeleri gerekiyor. Seviyorsalar seviyorlar, sevmiyorsalar kimi seviyorsalar ona dönmeliler. Boş yere başkasını oyalamamaları gerekiyor. Çünkü aslanlar çok temiz kalpli. O yüzden de kimseyi üzmek istemezler. Böyle çıkıyor burada bence. Yolları çok temiz, açık görünüyor. Kariyer açısından da bir başta düşüşler olsa da ilk başta yani kariyerleri çok güzel görünüyor. Ortaya doğru düşüşler olsa da daha sonra yükselişler görünüyor kariyerlerinde. İyi gidiyor kariyerleri bu ay. Ama aşkta biraz sürüncemede kalabilirler diyorum ama onu da toparlıyorlar. Sevdiklerinden haber alıyorlar, kararlarını veriyorlar ama sağlıkta biraz şanslılar. Sağlıklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor ve şurada bir yengeç burcu var. Yarısı başağın oluyor, yarısı aslanın oluyor böyle bir ucu. İkisine de istediklerini yapma şansı kendilerine ait. Kendileri sebat ederlerse istediklerini yapacaklar görünüyor. Bakın burada da başaklar ne kadar şanslı. Tertemiz bir başakların tertemiz bir dilekleri oluyor efendim burada. Sevinç gözyaşları var. Bakın birisinin elinde de Çiçek, buket, gül buketleri var. Sevgi yönünde çok şanslı olacaklar. Sevdiklerinden telefon veya çiçek veya bir güzel bir haber duyabilirler. Bakın başakların geleceği de parlak görünüyor. Şurada bir gül çıkmış. Gül alabilirler sevdiklerinden. 3 vakte kadar harika güzel şeyler olacak başaklar için. Ama başakların dillerini tutması gerekiyor. Dilleri bir şeyi yaparken diğer yandan da bir yeri yıkmaya müsait. Yani bir ilişkiyi yıkabilirler, bir evi dağıtabilirler, bir insanın kalbini kırabilir başaklar. Buna dikkat etsinler efendim ay sonuna kadar. Öyle gözüküyor bu ayda. Ama gayet güzel çıkıyor. Tertemiz çıkıyor. Falımız burada bitti. Evet. Şimdi bu falı kapatırken hepinize sevgilerimi yolluyorum ve terazi ile akrep falımıza geçiyorum efendim. Teraziler ve akrepler, buraya odaklanıyorsunuz. Negatif enerjiler gitsin, pozitifler gelsin efendim. Evet, şöyle açıyoruz falımızı. Oh oh oh, bunların falı ne kadar <laughs> temiz çıkmış. Var ya, bu teraziyle bu akrepler çok şanslılar bu ara. Öyle görüyorum. Bakın mutluluk kabarcıkları. Bakın burada terazilerle başlıyorum. Terazilerin mutluluk kabarcıkları, tertemiz bir yolları var. Kariyer açısından pek bir şey düşünmüyorlar şu anda. Bakın işleri güçleri aşk. Meşk olmuş burada. Bakın karşıda ikili üçlü insanlar var. Ellerinde çiçeklerle kapıya gitmişler. Sevinç gözyaşları var. Sevdiklerini düşünüyorlar. Yol var ama yol sevdiklerine çıkıyor. Mutluluk kabarcıkları var. Belki yeni tanışanlar olacak. Yeni birlikteliğini bir üst seviyeye taşıyanlar da olacak diye görüyorum. 3 vakte kadar onların da bir 3 rakamı çıkmış. Sevinç gözyaşları çıkmış. Kariyer inişli çıkışlı devam edecek bu ay. Ortalarda biraz zorlamasınlar kendilerini. Zaten etraf kötü ama gene de kötü değil yani, düşüşte değil. Ortalarda, orta seviyelerde ama sağlıklarında biraz problem olabilir. Ona da dikkat etsinler. Hani gergin ortamlar, sinir, stres, her şey onları yıpratabilir diye düşünüyorum. Baş ağrıları olabilir. Böyle görüyorum. Çok dikkat etsinler. Şöyle çeviriyorum. Bakın burada da akreplerin de şurada bir tavus kuşları çıkmış. Akrepler çok şanslı. Onların da mutluluk kabarcıkları var. Daha çok ailelerine eğilecekler. Sağlıkla biraz uğraşacaklar gibime geliyor. Öyle görünüyor. Akrepler pek aşkı düşünmüyorlar. Akrepler kariyerlerine biraz odaklanmışlar. Kariyerlerine odaklananlar var. Emekliler varsa da ev, iş, bahçeye odaklananlar olacak. Öğrencilerimiz de zaten evde eğitim alıyorlar. Biraz da onlar eğitime ağırlık vermiş durumdalar. O yüzden aşk meşk biraz akreplere uzak görünüyor. Yani inişli çıkışlı görünüyor. Ama bekar olanların karşısına birileri çıkacak yani. Bakın iki balık yan yana görünüyor. Kalabalık bir ortam görünüyor. Belki hani yeni tanışacaklar olabilir. Yeni kısmetler bulabilirler. Bir de teklif alabilirler.
Nişanlanmak, sözlenmek isteyenler, bir üst dereceye çıkmak isteyen akreplerimiz de olabilir. Onlar da ayın ortalarından sonra diyorum ben yükselebilirler. Böyle bir şeyler var yani. Sevinç gözyaşlarını da görüyoruz burada. Tertemiz çıktı. Bir de bakalım tabanda ne var akreple terazinin. Teraziler adil bir burçtur. Hakka, adalete inanırlar. O yüzden adil davranmaya çalışırlar teraziler. Akreplerin de sezgileri güçlüdür. Böyle biliyoruz biz onları. O yüzden bakın fincanında ay doğdu terazilere. Ay doğdu. Burada da bakın bir at var. Terazilerin bir muradı var. 3 vakte kadar terazilerin muradı olacak burada. Öyle görüyorum. Sevgiyle ilgili, kalple ilgili uzak oldukları biri varsa yoldan haber gelecek. Muratları bence onunla ilgili ve biraz da sağlıkla ilgili. Sağlık problemleri olanlar iyileşme gösterecekler. Ay ortalarına doğru 7 rakamı var burada. Görüyorum ben. 7 rakamı çıkmış. Bakın burada bir temiz bir çam ağacı var. Burada bir melek var. Melek tarafından sürekli korunuyor teraziler. Ama sağlıktan yana biraz yamuluyorlar. Kariyerleri biraz orta hallerde. Ama ileriye dönük olarak bakarsak bakın burada bir balık var. Ayın ortalarına doğru Nisan ayının, bu ayın ortalarına doğru çok rahatlayacaklar. Bakın onların bir balığı var. Çok güzel. Yani bu para demek bir yerden para gelişi olacak. Az bir şey de olsa borçlarını ödeme şansları olacak. Böyle görüyorum, borçları varsa ellerine bir miktar para geçecek. Sağlık açısından biraz zordalar ve ay doğuyor hanelerine ayın ortalarına doğru. Bu ayla birlikte ferahlık ferahlık kapıları açılacak. Ama kariyere fazla önemsemiyorlar. Nasılsa biz kariyer sahibiyiz diyenler de olabilir. Ama sevgi yönünde muratları olanlar sevdiklerine kavuşacaklar. Bakın iki genç kafa kafaya vermiş. S harfi var ortada, E harfi var. Kim bunlar bilmiyorum efendim. Böyle çıkmış. Aşk açısından çok şanslılar diyorum. Bakarsanız burada da şöyle bir bakarsak burada da bir kılıç balığı var. Akrepler de kılıçtan keskin bir şeye karar verecekler. Onlarda da bir S harfi var. U harfi var. Böyle bir harfler çıkmış ve yol çıkmış. Ayın ortalarından sonra bir yola gitme şansları olabilir bu onların diye düşünüyorum ben. Akrep burçları varsa belki işle ilgili olabilir. İş yeri sahibi olanlar varsa diyorum ben böyle. O yüzden kariyer ortada zaten. Akrepler kariyeri pek düşünmüyorlar. Kariyeri kafaya takmıyorlar. Aşk ilişkilerinde de ortalamışlar. İdare ederiz diyorlar. Ama ayın ortalarına doğru onların da sevdiklerinden bir haberleri var yani gözüküyor burada temiz temiz haberler geliyor 3 vakte kadar onlara da. Ve onlar emekli olanlar varsa da bahçeyle bir işleri olacak gibi görünüyor böyle. Evde kalacaklar, bir şeyler yapacaklar yani onlar da evde yaşlılarımız varsa.
Onlar da kendilerine göre biraz sağlığına dikkat ederek, daha da sağlığa yönelerek, dinlenerek, böyle evde vakit geçirerek günlerini geçirecekler. Ama aşkla meşkle pek işleri yok şu an akrep burçlarının ama ayın ortalarına doğru olabilir diyorum. S, A harfleri görüyorum onda da. U harfleri görüyorum demiştim. Öyle harfler var. Bakın burada akrep burçlarının bir anahtarı var. Onlara bir kapı açılacak. Evet, aynen öyle görüyorum. Terazilerde de Y harfi var. Y harfli birinden de bir muratları olacak onların. O kişi onlara destek mi olacak, ne olacak bilmiyorum yani. Öyle görünüyor. Çok da güzel haberleri geliyor. Bakın bir de anahtar uzatıyor onlara. Çok da güzel görüyorum. Sevdiklerine de kavuşma görüyorum onlarda. Evet, bu fallarımız bu kadar. Size hoşça kal demeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Hoşça kalın.